Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum arkadaşlar. İyisinizdir umarım. Sizler için her gün olduğu gibi bugün de niyetlendim. İzleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Falımız genel bir fal, izleyen kişiye özel bir şekilde karşınıza çıktıysa bu fal artık size özel ama bunun haricinde burçlara özel de e, kahve falı ve tarot falı da yorumluyorum arkadaşlar. Tarotta aslında burçları tamamladım. Balık burcuyla en son e, iki gün önce tamamladım arkadaşlar. Kasım ayı açılımlarını yaptım. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun tarot falını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Kahve falında da yetiştirebilirsem bugün Koç burcuyla başlıyor olacağım. Yetişmezse en geç yarına kesin. E, ama bugün yetiştireceğimi umuyorum arkadaşlar. E, Koç burcuyla başlayacağım. Yine Kasım ayı kahve fallarınız da geliyor olacak. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınıza da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle hemen fincanınızı açtım. Olabildiğince fincanın içini sizlere de göstermeye çalışacağım. Evet. Şu en dipte görüyor musunuz arkadaşlar? Kararmış bir kalp var. Aranızda aşk acısı çeken mi var veya da aşk acısı değilse bile o denli büyük bir şeyin içinize dokunması. Bir şey olmuş arkadaşlar, üzülmüşsünüz sanki. Ama üstü ne kadar aydınlık. Aslında diyor ki hayrınıza olan bir gelişme var. Şu an bunun farkında olmadığınız için bir şeylere çok üzülüyorsunuz. Yani bir ayrılık mı, aldatılış mı, bir şey. Hani şimdi diyeceksiniz ki bunun neresi iyi? Kurtulmaktır arkadaşlar. Bazen biz kaybettik zannederiz ama kurtuluruz aslında hani böyle bir insandan. Ya düşünsenize, şimdi çok da örnek vermek istemiyorum ama işte sizin ayrıldığınız eski sevgiliniz Müge Anlı'da katil olarak çıkıyor. Yani siz de olabilirdiniz. O sizi de öldürebilirdi. Anlatabildim mi? Şimdi tabii ki böyle bir şey olması gerekmiyor ama örnek açısından dedim, hani bunun nesi iyi olabilir diye düşünürseniz diye. Böyle bir şey olabilir açıkçası. Bakın şurada bir anahtar var. Siz bir şey almayı düşüneceksiniz sanki. Yani düşünüyor musunuz bilmiyorum ama düşünmüyorsanız da bir şeyler almayı düşüneceksiniz. Belli ki size bunu düşündürecek bir kazanca, gelire veya da e, bir para getirisine sahip olacaksınız. Veya da kafanıza koyup bu doğrultuda çalışacaksınız. Arkadaşlar bu çok önemli. Bir şeyi kafamıza koyduğumuz anda zaten zihnimiz bizi harekete geçiriyor. Yani ben araba almak istiyorum. Şimdi bunu söylediğiniz anda e, zihniniz sizi zaten o araba almak için gerekli olan tüm e, noktalara yapmak noktasında sizi ilerletiyor. Ama hani e, bir şeyleri istememek noktasında düşünmeyin. Yani işte ben e, arabasız kalmak istemiyorum demeyin. O zaman sadece arabasız kalmamaya e, yetecek kadar sizi, zihninizi çalıştırır. İşte burada böyle bir şey var. Bir şeylere sahip olmak istiyorsunuz.
Motorlu taşıt olabilir, ev olabilir, araba olabilir, bilmiyorum arkadaşlar ama burada böyle bir şey için bir inanç var, bir güvenceniz olacak ki arkadaşlar kısa bir süre sonra da siz böyle bir şeye sahip olacaksınız. Kısa bir süre net bir zaman çıkmamış arkadaşlar ama bir böyle bir durum olacak ama alma durumunuz olacak, onu söyleyeyim. Evet, bakın burada iki kişi özel bir şey konuşurken arkanızdan bir fare gibi bir şey musallat oluyor size. Yani burada diyor ki bir kişiyle baş başa bir görüşmen olacak sanki. Belki birinin evine gideceksiniz, belki dışarıda buluşacaksınız. Burada sizi uyarmış aslında. Yani diyor ki sen bu kişiyle sohbete dalıp da cüzdanını, çantanı, telefonunu koyduğun yeri unutma. Bakın çalınır demiyorum. Fare burada sadece çalmayı değil, aynı zamanda hani tırtıklayan bir şey. Yani işte peynirinizi koyarsanız oradan tırtıklar yer yani, anlatabiliyor muyum? Yani burada sizin dalgınlığınızdan faydalanabilecek e, birilerinden söz etmiş. E, O yüzden gözü açık olun diyor kısaca. Ve burada birini suçüstü yakalıyor gibisiniz. Çünkü bir şeyler yapmak isterken e, yani şöyle anlatayım. Sanki gizli yapmak istiyor da size yakalanması gibi bir durum oluyor yani kısaca arkadaşlar. Bir yedi gün içerisinde veya da ayın yedisi, on yedisi, yirmi yedisi gibi bir tarih olabilir. Çünkü yedi rakamı çok net çıkmış. Yani bilmiyorum. Bir şeyler yaparken tam o sıra yakalayacaksınız. Ne yakalayacaksınız, kimi yakalayacaksınız bilmiyorum ama yaşadığınızda görürsünüz diyeyim. Evet. Burada iki kişi farklı farklı yollardan gelip bir orta noktada buluşmak gibi bir durum var. Çünkü iki yol birleşmiş arkadaşlar. Burada sanıyorum birisiyle bir görüşme yaşayacaksınız ama ikiniz de farklı farklı noktalardan geliyorsunuz. Yani ne siz onun ayağına gidiyorsunuz ne o sizin ayağınıza geliyor. Ortada buluşmak gibi bir durum yaşanacağını görüyorum burada. Şuradan bir uzaklaşayım da neresi olursa olsun dediğimiz bir yer var arkadaşlar. O kadar sıkılmışsınız ki acaba iş yerinden izin mi alamadınız da ben buradan sıkıldım artık mı diyorsunuz. Bakın burada kalıcı olarak buradan uzaklaşma isteğiniz olmak zorunda değil. Geçici bir süreliğine de olsa ben buradan bir uzaklaşayım, bir hava alayım, bir tatil yapayım, bunaldım ya da şu şehri görmekten sıkıldım, bu insanlardan sıkıldım dediğiniz bir şey mi var? Buna çok acil ihtiyacınız var açıkçası. Ha şimdi olmazsa ne olur? Bir şey olmaz aslında ama psikolojik olarak etkileniyorsunuz sanki. Ee, yani bir gitme arzusu çok yüksek. Yani birazcık uzaklaşmaya ihtiyacınız var. Yapabilirseniz çok iyi olur diyeceğim. Nereden uzaklaşmak istiyorsunuz bilmiyorum ama.
Böyle bir şey. Bakın burada kırılmış bir zincir görünüyor. Zincirleri kırmaktan bahsediyor. Bu tabii ki de mecazi anlamıyla söylüyorum ama gerçek anlamda e, sizin bugüne kadar yapmaya cesaret edemediğiniz bir şeye yapmaya cesaret edeceksiniz arkadaşlar. Sonunda beni bu noktaya getirdiler. Bunu yaptım dediğiniz bir şeyler yapacaksınız. Bilmiyorum ama bu sizin açınızdan güzel bir anlam ifade ediyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Daha cesur bir dönem diyebilirim açıkçası. Bir de e, burada bazı şeyleri yapmış olmak için yapıyorsunuz. Mış gibi görünmek için arkadaşlar. Yani mutlu olmanız mı daha önemli yoksa mutlu olduğunuzun düşünülmesi mi? Ama siz diyorsunuz ki ama mutlu olduğumu düşünsünler de şimdi uğraşmayın bir de bana soru sormasınlar gibi. Ya da ne bileyim e, misal veriyorum, bütün örnekleri kişiselleştirmeyin de. Hani bir yerlere gidiyorsunuz ama orayı esas gerçekten görmek istediğiniz için mi yoksa Instagram'da güzel bir fotoğraf paylaşabilmek adına mı orada bulunuyorsunuz? Yani onu Instagram'da paylaşmak o anın tadını çıkarmaktan daha yüksek bir arzuya baskın geliyor. Yani anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir şey var. Burada lütfen diyor artık birazcık daha kendine odaklan. Verdiğim örnekleri her zaman söylüyorum kişisel almayın diye. Çünkü bazı insanlar gerçekten yanlış anlıyor. Hani ben böyle bir şey yaşamıyorum. Bu bir örnek zaten. Hani daha net anlayabilmeniz açısından farklı bir şekilde yaşıyor olabilirsiniz açıkçası. Bir de şöyle diyeyim, bakın burada bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama yanınıza birini arıyorsunuz. Yani şuraya gitmek istiyorum ama o da gelse de keşke birlikte gitsek ya da şu kişiyle sinemaya gitsem gibi. Ya burada bir şey gerçekten yapmayı istiyorsanız bırakın gerçekten arkadaşlar, kendiniz yapın. Tek başınıza da yapabiliyorsanız hiçbir sorun yok. Şimdi bazen gerçekten bırakın yanınıza yoldaş olmayı, ayak bağı bile olabiliyorlar. Şimdi ben demiyorum ki her şeyi tek başınıza yapın. Tek başına yapabildiğin her şeyi tek başına yap. Kimseyle bir şey yapma. Ama burada hep birilerinin nazında oynamak zorunda kalıyorsunuz sanki. Ya da gebe kalıyorsunuz. Hani o yanınızda geldi diye işte yemek ısmarlamanız gerekiyormuş gibi. Ya da siz de onunla bir yere gitmek gerekiyormuş gibi. Böyle hissedeceğiniz insanlarla bir şey yapmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ben bunu kendi adıma söyleyeyim. Üniversitedeyken keşfettim. Baktım ki tek başıma çok daha rahatım. Yani birileriyle çıkıyorsunuz. Şöyle durumlar olabiliyor. Yani sen acıkıyorsun, cimrilik yapıyor. Hani de, durumu da olmayabilir. O ayrı bir şey ama cimrilik yaptığını ben bildiğim için söylüyorum. Hani cimrilik yapıyor, ne çabuk acıktın diyor. Yemek yemek istemiyor. Bedava bulsa gömer ama her şeyi biliyorum mesela. Ya da işte sen biraz geziyorsun, sıkılıyorsun, o hala gezmek istiyor. Veya tam tersi. Yani biz de başkaları için ayak bağı olabiliriz aslında. Burada fark ettim ki ben tek başıma çıktığımda çok daha güzel geziyorum aslında. Dedim ki niye bu, bu kişilerle çıkıyorum ki? Onlarla ayda yılda bir çıkıyordum. Çoğunlukla kendim çıkıyordum. İşte bundan bahsediyorum. Bunu tek başınıza Yaptığınız zaman zaten kim diye, kimseye ihtiyacınız da kalmıyor. Birilerinin nazını çekmek zorunda değilsiniz diyorum kısaca. Burada bir naz çekiyorsunuz gibi görüyorum çünkü bir süredir. Bundan bahsediyor. Ve bak, bakın burada çok net göstermek istiyorum. Ok ve yay var, gördünüz mü? Burada siz ama kendinizi korumaya almışsınız. Birinden gelebilecek bir tehdidi öngörüp gardınızı mı aldınız? Böyle bir şey yaşanıyor arkadaşlar. Yani birisi size zarar verme girişiminde bulunacak ama veremeyecek. Çünkü siz almışsınız, biliyormuşsunuz, hazırlıklıymışsınız zaten. O yüzden üstünüze bir etkisi olamayacak diyebilirim. Ve şöyle tabağınıza geçiyorum. Bir de tabaktakileri yorumlayalım bakalım. Tabağınız neler söyleyecek? Evet. Evet, artık bazı şeyleri yutmaktan o kadar yorulmuşsunuz ki kusarcasına her şeyi pat diye böyle döküp atabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Çünkü diliniz çok uzun ve artık daha fazla yutamayacak noktaya gelmiş. Hatta gerçekten insanlar sizin verdiğiniz cevaplara şaşırabilir. Sen böyle değildin. Ne olmuş? Bir değişmişsin gibi gibi. Ya işine gelmeyen cevapları söylediğinizde de genelde bu tepkileri verirler. Ee, ondan da olabilir. Bakın temiz bir sayfa açıyorsunuz ama şimdi bu bir başlangıç ama yeni bir şey değil. Yeniden bir şeylere başlayacaksınız. Yani daha önce de denediğiniz bir şeyi tekrar yapmak. Yani işte ben yine basit, çok basit örnekler veriyorum. Daha başka bir şeydir büyük ihtimalle ama hani daha önce de spora başlamışsınız, bırakmışsınız. Şimdi tekrar yeniden başlıyorsunuz gibi. Bu kadar basit bir şey değil galiba ama bunun gibi. Arkadaşlar bir dokuz rakamı çok net belirdi burada. Şimdi gerçi görüntü değişiyor ama ben onu ilk olarak dokuz olarak gördüysem dokuz olarak alırım arkadaşlar. dokuz rakamına dikkat edin. Sizin sıkıntılarınızın hafiflediği, rahatladığınız tarihler ya dokuz gün içerisinde ya da ayın dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu gibi bir tarihte yaşanacak gelişmeyle bir sıkıntınız düzelecek diyeyim. Çözülecek ve hatta bir kapıya dönüştü o. Size bir kapı açılacak, hatta bir fırsat sunulacak arkadaşlar. dokuz rakamı sizin için önemli, o yüzden onu söyleyeyim. Ve biraz kasılmışsınız. Kasıntı ve gergin bir ortamda bulunduğunuz için böyle rahat hissedemeyebilirsiniz kendinizi. Sanki bu ara böyle bir ortama gireceksiniz. Kendinizi ya gerçekten mecbur olduğunuz ya da mecbur hissettiğiniz diyeyim. Bazı şeylerde asla mecburiyet değildir ama mecburiyet hissederiz. Yani teyzenizin kızının düğününe gitmek asla bir mecburiyet değildir. Ama öyle hissederiz, ayıp olur diye. Halbuki zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz. Ama o ayıplanma kaygısı e, orada sizi bulunmaya iter ve orada bulunursunuz ama çok hani gergin ya da işte hoşnut değil, terk etmek istiyor. Hani ama burada birazcık daha Hani bu tarz düğün örneği olmaz da buna. Biraz daha hani toplantı gibi, sevmediğiniz insanlarla mecburen bir araya gelmelik bir şey gibi. Daha çok böyle seziyorum ben. Burada size çelme takmaya çalışan birisi olacak arkadaşlar ama takamayacak. Yani göreceksiniz yine aynı şekilde siz e, bayağıdır sanki hazırlık yapıyorsunuz. Size gelebilecek tehditlerin hepsini öngörmüşsünüz arkadaşlar. O yüzden e, demin de söylemiştim. Orada e, fincanınızda da size ok atmaya çalışan birisi vardı. Size gelebilecek bir oka karşılık gardınızı almıştınız. Burada da böyle bir şey var. Bunu iş hayatında yaşamanız daha yüksek bir ihtimal ama hani çalışıyorsanız eğer e, o minvalde alabilirsiniz ama fark ediyorsunuz. O yüzden sonuç vermeyecek girişimleri, öyle söyleyeyim. Evet, burada birisi size elini uzatıyor ama sanki geç kalınmış bir el uzatma olarak görüyorum. Yani zamanında gönlünüzü almamış. Yani şöyle düşünün, size karşı bir hata yapmış. Özür dilemesini beklemişsiniz. Gönlünüzü almasını beklemişsiniz. Almamış. En son baktı ki siz asla, yani kendi kendinize yumuşamanızı beklemiş. Baktı ki siz yumuşamıyorsunuz, mecbur kaldığı için özür diliyor. Ya da başka çaresi kalmadığı için, hani zamanında değil yani. Bunu söylemeye çalışıyorum. Bir el sıkışma var ama bu yeni bir tanışmadan ziyade sanki bir işi hallettiğinizi, halledeceğinizi gösteriyor arkadaşlar. iki veya üç hafta içerisinde resmi bir yolla olması daha yüksek bir ihtimal ve bir kişiyle böyle bir işinizi halledeceğiniz için bir tokalaşma olacak. Bundan bahsediyor. Belki iş arıyorsunuz, iş bulmak hani gibi de olabilir. Kendinize yorun, kendi özelinizde alın. Bunu söyleyeyim. Bir de burada ben verdiği sözü tutmayan birisini görüyorum. Yani başın sıkışırsa istediğin zaman beni arayabilirsin der. Ararsınız, telefonu açmaz. Bahane uydurur. Yani bazı insanlar sadece laftadır arkadaşlar. Bunu bir kez daha çok net göreceksiniz. Tabii ki bu verdiğim yine örnekti ama hani bunun gibi çok net göreceksiniz. Yani niye böyle yaptı? Ben e, güvenmiştim ya da bana böyle demişti. İşte herkesi kendiniz gibi bilmemek gerekiyor ama öyle zannediyoruz maalesef. Böyle bir durum. Evet. Burada bir sanki hmm, toplu taşıma aracı görüyorum. Yani daha çok otobüs gibi açıkçası. Böyle bir otobüs yolculuğuna gitme planınız mı var arkadaşlar sizin Kasım ayı içerisinde özellikle? Sanki bir otobüs yolda gibi görüyorum. Yani uçak falan değil arkadaşlar. Otobüs görüyorum ben direkt. Hani sanki böyle bir otobüsle gidilecek bir yolculuk gibi. Bilmiyorum, gündeminizde yoksa da olabilir. Yani gezi amaçlı da olabilir arkadaşlar. Hani bir etkinlik, organizasyon hani olabilir böyle.
Onunla gidilecek ama bilmiyorum, böyle bir durum yansımış açıkçası. Aydınlık ve temiz görünüyor. Ondan bahsedeyim son olarak ve falınızı burada sonlandırıyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar geldiğiniz, izlediğiniz için. Ayrıca her gün beğeni ve yorumlarınızı desteklediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Özellikle her gün yorum yazan, üşenmeyen herkese mesajlarınızı, yorumlarınızı okuyorum. Teşekkür ediyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin, devam edin. Ee, ve kanalıma abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.